Rutherford atom modelini hatırlıyor musunuz? Güneş sistemine benzeyen o model. Merkezde bir çekirdek ve etrafında dönen elektronlar kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bir sorun vardı. Klasik fiziğe göre bu elektronların enerji kaybedip çekirdeğe düşmesi gerekiyordu. Yani atomlar kararlı olamazdı. İşte tam bu noktada Danimarkalı dahi Niels Bohr devreye girdi. Bohr, o dönemde yeni filizlenen kuantum fikrini cesurca atom dünyasına taşıdı. Dedi ki, elektronlar öyle rastgele yörüngelerde dönemez. Sadece belirli enerji seviyelerinde, yani sabit yörüngelerde bulunabilirler. Bu yörüngelerdeyken de enerji yaymazlar. Ancak bir üst yörüngeden bir alt yörüngeye atladıklarında aradaki enerji farkını bir ışık parçacığı, yani bir foton olarak dışarı salarlar. Bu devrim niteliğindeki fikir hem atomun kararlılığını açıkladı hem de maddelerin neden belirli renklerde ışık yaydığını anlamamızı sağladı. Böylece modern atom teorisinin temelleri atılmış oldu. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.